Bir dayağı yedik arkadaşlar. Oh! Onunu sikerim. Lan!
Gel ura.
Bokunu yiyeyim abi, bokunu yiyeyim. Sektir lan. You got them motherfucker. Lan oğlum beni triggerladınız. O hareketi bir daha yap lan. O hareketi bir daha yap. Amına kodum. Asiktir. Aman aman aman. Lan şu sen ne yapıyorsun? You motherfucker. You motherfucker. Hadi oğlum. Biraz daha. Ne diyorsun? Sen ne diyorsun yarram? Amına kodumun çocuğu sikerim ben. Deyip böyle bir koyacağım amına koyayım ya, yarrağı görecek.
Şunu bilmeni istiyorum.
Sus lan amına kodum. Lan siktir oradan amına kodum. Emine güey.